Bursa'nın Sorgun köyünde böbrek taşı rahatsızlığı çekenler, köyün bozuk yollarında traktörle yolculuk yaparak böbrek taşlarını döküyor. Köylülerin bu yöntemi kulaktan kulağa yayılınca, aynı dertten muzdarip olan çok sayıda insan köye gelmeye başladı.
Çıkabilir. Böbrek taşını birebir yollarımız var. Sağlık Bakanlığı'ndan özür istiyorum. Bak. Allah bismillah. Bak. Böbrek buradan bana bak. Bakar mısın? Rahatsız enişten üç kere kullanacak. Bak. Dökecek inşallah. Vücudun tamamı kan seni var. Yani mükemmel yollarımız var. Rahatsız ve koşmada hasta olmadıkları için gelmiyorlar. Hastalığa birebir. Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, temiz iş. Bak, vücudun tamamı oynuyor ya.
Bozuk ya, çok bozuk. Hasta doktora gitmeye gerek yok. Bir dakika.
Ne yapıyorsunuz siz o taş, böbrek taşlarını nasıl düşürüyorsunuz?
Bu yollar düşürüyor işte.
Tura dışarıdan gelenler oluyor mu böyle düşürmek için?
Evet.
Ne yapıyorlar?
Nasıl trolala.
Evet. Böyle traktörle yolculuk ettiği zaman böbrek taşları düşüyor mu?
Şu.
Var mı çok düşüren?
Var.
Siz de mi bu şekilde düşürmek için?
Evet.
Düşüyor mu peki sizin, düştü mü? Rahatladınız mı?
Rahatladık.
Mi?
Taş gitmem ya yollarda.
Tavsiye ediyoruz.
Allah traktörle görüyorsunuz, insan taşıyoruz bah- bahçeye giderken ama maalesef böbrek taşı olanlara çok denk geliyor, iyi geliyor.
Evet.
Doktora gitmeye gerek yok. Böbrekleri, taşları döküyoruz. Alem Y'ye gidiyor, Ay'a gidiyor, biz Y'ye gidemiyoruz daha yollarımızdan. Anında isterse bir saat bir dolaşalım gelelim. Böbrek taşın varsa doktora gitmeye gerek yok.
Var mı öyle gelen?
Çok Bursa'dan gelen arkadaşlar böbreklerimize taş kalmadı diye sevinip gidiyorlar buradan giderken.
Herhangi bir doktora gitmemize gerek yok. Yolda üç tur yaptık mı, özellikle bir de traktörle yaptım mı? Ya burası İne, İnegöl'e bağlı olan yere kadar. Hiç hastaneye gitmiyoruz. E, traktörle olsun, arabayla üç tur yaptığımız zaman e, taşların hepsi dökülüyor. En son kayın, kayınbabamı e, ameliyat demişti doktor. Üç kere dolandırdık, e, taş düştü. Şifa dolu yolumuz, e, böbrek rahatsızlığı kimse yaşamıyor burada hastalığı.
Hı hı. Bunun sebebi nedir?
Ya yollarımız e, çok iyi yani, muhteşem yani. Gidiyorsun geliyorsun taş dökülüyor. Yollar bir bildiğin böbrek taşı döken yollar diyoruz e, yollarımıza. E, görüyorsun temiz havanın içinde mükemmel saklı cennete giderken herhangi bir hastalık çekmiyorsun. Böbrek taşı olanlara diyorum ki buyurun gelin e, Sorkun'a bir üç tur yapın. Hiçbir şeyiniz kalmaz. Biz de e, bütün vatandaşları davet edelim dedik.
Döküyor yani. Traktörle mi gezdiriyorsun onu?
Ya traktörle olur, arabayla olur. E, arabayla uzun olduğu zaman kesin tedavi. Traktörle iki tur yaptığım zaman e, vücudunda ne kadar taş varsa dökülür. Sıkıntıya yer yok. Yani taş, taşı olan Sorkun yoluna bir uğrasın gelsin tamam. Dökülür.